Evet, GTA 5'teki havalimanına gidiyoruz. İçeride ne var acaba?
LSIA
Neydi bu? L, S, A.
LSIO
Lizya.
Lizia.
Lizya havalimanı. iFruit 9X yazmışlar ya.
<laughs>
Telif yemeyeceğiz diye. Allah'ım. Hello.
Aa, metroymuş lan.
Kime şekil yapıyorum?
What is your name?
Tamam. Çok arkadaşlar. Aa, adama bir tane vurdum öldü.
Kanka senin o kokmuşa bir tane de ben vurdum. Gözlüğünü düşürdüm, öldürdüm. Böyle gözlük.
Kanka havalimanı içini bayağı renkli yapmışlar.
Sen nereye?
Şeyde şuraları bir tam olarak gezmedim mi?
Kanka senin geldiğin belli oluyor.
Oo.
Millet önden kaça kaça geliyor.
<laughs> Lizya Terminal.
Transit yazıyor lan Ford.
Aa, silah alabiliyorsun.
Evet. Burası normal sokak gibi. Ama peşimize polis takmayaydı.
Takılmadı vallahi. Tiket niye alamıyoruz bunlardan? Tiket almak istiyoruz.
Bak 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 bak, görüyor musun? Ne kadar oynadığımız bir oyun da olsa gel bak gel bak gel gel gel.
Adamı öldürmüşsün ya.
İnsanları neye gösteriyorlar bak. İnsanların işte 5. 6. 8. boyut her neyse. Tabelayı görüyor musun?
Ya burada bile evrim ya.
Evet. Burada bile Darwin teorisini savunmuşlar.
Their shoes for twos and twice.
Kanka müsaadenle ben burayı patlatırım.
Ayakkabılarını yapmış. Patlat.
Önce şu maymunun kafasına bir tane. Sonra ikinci maymunun kafasına bir tane. Sonra üçüncü maymunun kafasına bir tane. Bir tane bunun kafasına.
Ölmez Allah'tan da.
Evet.
Polis geldi ya.
Polis mi geldi?
Lan ben de dedim hepsinin kafasında bir tane <laughs> hepsinin kafasında bir tane şey mermi izi olsun.
Allah lan, ödüm koptu lan.
Senin şeyin aklıma gelmedi ama. <laughs> Yok böyle bir şey ya. Tövbe. Abi tiket
Buradakilerden bir işlem yapılabiliyor mu? Yok, hiçbir şey yok.
yok ya. Tiket yok ya. Ne kadar saçma.
Resim koymuşlar anca.
Binelim gidelim ya. Aa gel burada bir şeyler yiyelim.
Aha bir şeyler yemiyoruz.
Yiyemiyoruz mu? Onu da mı yapamıyoruz?
Abi ne kadar saçma. Neyse. Kanka
Ve buradan da metroya mı biniyor? Aynen, buradan da metroya biniyor. Başka bir olay yok.
biz metroya binebiliyoruz.
Bir bakalım metroya bir binelim. Hadi gel bakalım.
Kanka ben gelmedim. Atladım.
Atladım mı?
Hatta ben düştüm.
Kanka kola iç. Hadi drink yapalım.
Hadi drink. 1 dolar. Al sana 1 dolar.
Tamam, tam ben içiyordum ama. <laughs> Kanka yanlış pozisyondan içmiş olabilir.
<laughs> Kanka benimki Sprite işte.
Benimki de içiyor.
Sprite işte seninki.
Benimki de Sprite işte.
Ya böyle bir şey olur mu ya? Biz başka bir şey istiyoruz.
Şu tramvayı satın al da gelsin ya. Ben tramvayı mı bekleyeceğim burada?
Arkadaş burası ne biçim tramvay ya? Yerde kağıtlar mağıtlar var.
Yolcular kafanızı patlatırım ulan. Aa, Martin.
Yerdeki kağıtlardan bir şey yazıyor mu diye bakıyorum da.
Darwin vardır, ne olacak?
Allah. Ne diyor? Laws made is ne with takes tax tax. Sanki böyle bir tramvay geliyormuş sesi geliyor da niye gelmiyor?
Evet, geliyor ama gelmiyor. Geliyor ama gelmiyor. Ulan rastgele mermi sıktım, biri ölmüş lan.
<laughs> Kanka parasını alıp boşa gitmiş.
Kaç para?
12 ya, 12 nedir ya?
Evet, burada gösterilebilecek başka bir şey yok sanırsın.
Aha geliyor kanka. Gel biniyoruz.
Nerede? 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 Aa, tramvay.
Ateş etme kanka binek. İnşallah biniliyor.
Dur lan.
Aç bakalım kapıyı.
Aç kapıyı Veysel Efendi.
Kanka girdim.
Aha ben de girdim.
Oturma yok.
Nasıl oturma yok ya? Abi kaçıncı yüzyıldayız ya?
Kanka o zaman bir dakika dur, bu eleman öndeki hareket etsin de. Belki rehin alabiliriz adam.
Rahim mi alalım?
Şimdi bir hareket etsin de bakalım.
Başkaları niye bilmiyor?
Bilmiyorum ki. Acaba havalimanı videosunu burada bitirip şey videosuna mı geçsek kanka?
Bak kadın yürüdü yürüdü.
Aha gidiyoruz.
Lan gidiyor lan. Lan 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 kaçırıyor. O bizi kaçırıyor kanka.
Lan bizi kaçırıyor. Adam nerede? Eleman.
Lan!
Lan!
Düştüm.
<laughs>
<laughs> Lan sen de düştün.
Ben yakalayamaz mıyız?
Kanka ben koşuyorum artık. Ne kadar giderse.
Tekerleklerini patlatalım.
Tekerleklerimi patlatalım. Kanka araba gibi böyle takla atamıyorsun. Olmuyormuş.
Ya kanka gel. Onu yakalayamayacağız belli oldu. Havalimanı videosu bu kadar.
Evet.
Havalimanına girerseniz hiçbir şey yapamazsınız. Sadece tramvaya binmek var. <laughs>
<laughs> Oradan da düştük zaten.
O da nereye götürüyor belli değil.
<laughs>
Onu da bir gün binelim de komple dolaşalım bakalım nereye götürecek. Ayrı bir video yapalım yani.
Hadi bakalım. Aynen öyle.
<laughs> Kapatıyorum.
Kapatalım. Kapat.
Bak.